Bombastik görev. Muhteşem haber yayınlandı, yeni olası transferans. Transfer haberleri Hasan Arat bombayı patlatıyor. Fernando Santos'un prensi olacak. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta takımın başına Portekizli çalıştırıcı Fernando Santos'un gelmesinin ardından flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlılarda son olarak Başkan Hasan Arat'ın o yıldızın transferi için harekete geçtiği öğrenildi. İşte detaylar. Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine Fernando Santos getirildi. Siyah beyazlı ekip bu hamleden sonra transfer çalışmalarını hızlandırdı. Kartal, devre arasında birçok mevkiye takviye yapmaya hazırlanıyor. Beşiktaş'ta taraftarı heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Başkan Hasan Arat'ın seçimden önceki PSG ile aram iyidir söylemleri sonrasında Beşiktaşlılar yıldız transferi olacak mı diye merakla bekliyorlar. Bunun için flash bir iddia ortaya atıldı. PSG'de forma giyen bir yıldız oyuncu için siyah beyazlılara yeşil ışık yakıldığı ortaya çıktı. İşte detaylar. Aspor.com.tr'den Mahmut Çaputlu'nun La Gazzetta dello Sport'tan derlediği habere göre, Fransız kulübü, Cher Ndoye'un Beşiktaş'a kiralanmasına sıcak baktığı öğrenildi. Ayrıca alınan bilgilerde, Moreirense, Palermo, Sampdoria, Modena ve Brescia kulüplerinin de futbolcu için devreye girdiği yer aldı. Yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri 4 milyon euro.